Belçika'da grip salgını zirveye ulaşıyor gibi görünüyor. Aile hekimlerine grip semptomlarıyla yapılan başvurular yüksek seviyelerde seyrediyor. Geçtiğimiz hafta her yüz bin kişide altı yüz elli dört olan vaka sayısı bu hafta altı yüz kırk dörde geriledi. Bu durum salgının ilk zirvesine ulaştığını gösterebilir. Belçika Sağlık Enstitüsü grip nedeniyle doktorların iş yükünün artmaya devam ettiğini bildirdi. Solunum yolu enfeksiyonlarıyla ilgili yoğunluk yaşayan hekimlerin oranı yüzde altmış dokuza yükseldi. Hastanelerde grip kaynaklı yatışlar önceki yılların zirve seviyelerine yaklaşıyor. Atık sulardaki grip virüsü yoğunluğu yüksek ancak pozitif test oranları hafifçe düştü. Yaşlı bakım evlerinde grip vakaları azalmaya başladı. Geçen hafta her bin kişide yirmi üç olan vaka sayısı bu hafta on dokuza düştü. Hastaneye yatış oranları ise sabit kaldı. Koronavirüsün dolaşımı düşük seviyelerde devam ediyor. Solunum, sinsitiyal virüsü vakalarında da düşüş gözlenmesine rağmen salgın eşiği henüz aşılmış değil. Uzmanlar gripten korunmak için aşılanma, hijyen kurallarına uyum ve kalabalıktan kaçınma gibi önlemlerin önemini vurguluyor.